Selamun aleyküm arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum ki çiftlikte yine facia var arkadaşlar. Burada 14 tane badik vardı. Bakın bir tanesi ölüyor. Şurada bakın bu ölüler burada, bu tarafta da vardı da aldım bu tarafa attım. Bakın arkadaşlar bir şey buraya girmiş. Allah belasını versin her neyse. Civcivleri, badikleri böyle öldürmüş öldürmüş bırakmış. 5 tanesi de kayıp. 28 tane civciv vardı burada. 28 tane civcivden arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah Allah, Allah Allah. Şuraya bak ya. Bakın 2 tane de burada ölüyor. 2, 4, 6 tane yok. 28 tane civcivden 6 tane kaldı. Bakın bir tanesi.
Kamera şöyle ya, buradan köpek geçsen olsa belli olur. Kameradan bir bakayım da.
Ha, kameradan. Hay mübarek hayvanlara yazık ya arkadaş ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Köpek yapsaydı abi bunlar da.
Abdullah şurada kamera oraya çekiyor değil mi buraya? Buradan köpek yaptıysa var ya, ben bu köpekleri arkadaş bilmiyorum ne yapacağım yani vallahi. Şuraya bak ya, şuraya bak ya, böyle ya. 5 tanesi de yok ha.
Köpek yapkan yok.
23 evet, 5 tanesi yok. Bir tanesi buradaydı.
Gözlerini çıkartmış abi.
Gözlerine vurmuş vurmuş gözlerini çıkartmış onun. Ya da korkudan mı onlar öyle olmuş acaba? Korkudan.
Ya gözünü çıkartmış ya. Ölmez, korkudan ölmez böyle ya.
Bu saksan yapar mı onu öyle?
Bilmiyorum onu hiç tanımam da ama. Bakın şunu nasıl yapmış ya.
Ben geldiğimde o Hint tavuğu buradaydı. Hint tavuğu yapmaz ama ya.
Allah.
Yapar mı acaba? Yapsa bile Hint tavuğu.
O yapsa onlar da yapar idi.
Ya oraya giriyor, onlara bir şey yapmıyor.
Orada giriyordum yani her gün onu çıkartacağım oradan.
Giriyor.
Onlardan ama ne farkı var?
Yani.
Ama açıyor ya.
Lanet olsun ya. Lanet olsun. Böyle bir şey olamaz ya.
10 dakika yarım saat arası böyle iş.
Ya ne abi? Yarım saat önce aynen. Yarım saat bir saat önce bir şey yoktu bak. Abdullah inşallah o düzelir ya. Onun da gözü kanıyor ama bir gözünde ciddi bir şey yok yani. Vurmuş ama. Ya ben geldim buraya, demek ki o neyse burada ben onu belki de yanımdan geçti, ben anlamadım onu ha.
Bakın ya bu felaket bir şey ya. Nasıl yarmış bakın. Nasıl yarmış? Burada komple yani.
İşte bak bu saksağandır bence büyük ihtimalle.
Hı?
Ya saksağan ama tavuk böyle yapacağını tahmin etmiyorum ya.
Nasıl?
Tavuk yapar mı acaba ya? Vallahi bilmiyorum ya.
Nasıl tavuk yapsa oradan yapacak abi.
Civcivin yanına giriyor. Civcivle bir şey yapmıyor.
Bakın şunu bakın ya.
5 tanesi ne olmuş 5 tanesi? Biri buraya çıkmış. Buraya nasıl çıkmış? Abdullah bu ya köpektir. Ya büyük ihtimalle bu köpekler yaptılar ya.
Ya köpek olsa böyle gözünü çıkartıp koymaz o. Köpek yapsa gözünü çıkartıp koymaz abi.
Yok 5 tanesi nerede? 5 tane kayıp.
Bu saksağını alıp gidebilir mi?
Abi 5 tane abi nasıl götürdü bu ya?
5 tane yok işte. Onu ben şaşıyorum şimdi şu anda. Burada bir delik yok yani. Bu neyse.
Ya 5 tane nasıl götürecek bu?
Neyse bunu kapıdan çıkardı getirdi.
Yarım saat arası böyle iş olur.
Oğlum tamam.
Bir arı oğul verdi diye gittik. Arayı 2 tane oğul aldık. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Vallahi billahi ben anlamadım bir şey ya.
Yo, bu ikisi de yaşamaz.
O ikisi de yaşayamaz zaman bir şey yapamayız onlar. Abdullah belki yaşarlar. Yani ne bileyim ben ya, günah ya. Ya artık bırakacağız kendi hallerini. Belki düzelirler. İnşallah düzelirler.
Yaşamaz, yaşamaz. Onu vurmuş, vurmuş abi.
Hı?
Bundan vurmuş.
Bak onda hiçbir şey yok. Abdullah bazısında hiçbir şey yok ya.
Ya hiçbir şey yok da bir kere ısırıp bırakmış ya şöyle.
Yani bunlarda bir diş izi, miş izi öyle bir şey yok yani. Baksana şuraya hiçbir şey yok ya hayvanda ya. Hiçbir şey yok ya. Ha burada sanki ya burada ısırmış mı acaba? Bilmiyorum ki. Baksana hiçbir şey yok hayvanda ya.
Bu kendisi öyle olmuş olamaz abi.
Bu nasıl ölmüş ya? Baksana ya kendi nasıl ölsün Abdurraşit ya?
Kendi böyle gözü çıkmaz ki.
Niye ölsün ki?
Hepsini gözü çıkar.
Hepsini.
He, niye ölsün kendi kendine ki yani? Onu anlamadım ya. Hayvan durup dururken niye ölsün ya?
Temiz temiz diyerek o değil mi? Sıçtık.
Vallahi billahi var ya kimseyi daha bir de ne bileyim ben anlamadım ya. Şuraya bak ya, böyle bir şey olamaz ya. Allah göstermesin ya. Bu nasıl bir şey ya?
Oğlum.
Vallahi billahi neyse ya arkadaşlar.
Kamera abim bakıyor şimdi.
Vallahi bilmiyorum ne yapacağım. Kameradan takip ediyoruz, bakıyoruz. Bakalım çıkaracağım. Eğer köpekse o köpeği yok edeceğim ya. Kaybedeceğim buradan. Bu avluda köpek saklamayacağım ya. Böyle bir şey yok ya.
O küçük oba gelmiş olabilir abi.
Ama küçük köpek bunların gözünü böyle çıkarabilir mi?
Evet çıkarabilir abi. Geçen gün geldim abi ben. Burada geziyor nerede koklanıp. Hiçbir şey yok idi. O 97 ya. O siz çağırın.
Ördekler yemişti. Evet. Evet, kamera kayıtlarından bir şey bulduk herhalde. Dur bakayım. He Ömer.
Gel gel abi.
Ne o? Köpek mi? Küçük köpek mi?
Yok, küçük köpek değil. Büyüklerden bir tanesi. Bak görüyor musun?
Bak gene oraya gidiyor. Abdurraşit bak oraya. Abdurraşit oraya gidiyor gene o. Hani Ömer?
Yavaş bak yavaş.
Bu hangi nerede lan? Çekiyor mu?
Bir şeyini ayarlayamadım ki ya.
Burada buraya.
Ha bak oraya yine çekmiyor kamera ha. Oraya çekebilse.
Tam oraya çekmiyor da bak şimdi bak girerken gördüm onu bak.
Kaç kere girgen o? Bir kere girgen değil.
Ne zaman ama?
He? Bak saat 4'e 20 kala.
4'e 20 kala tam ben şeye gittiğim zaman evet.
Bak şimdi ah gördün mü bak.
Ufak ufak. Ufak.
Devam edin biraz bakalım ne yapacak. Devam edin.
Bu alıp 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 götürecek.
Çalıştıralım hadi. Az çalıştıralım, çalışsın bakalım.
Çıksa göremiyoruz onu. Tüh, kapıyı kapatsaydık bir şey olmayacak daha.
Sen kara kara kara. Niye aklımıza girmedi şu kapısı?
Ama abi o nasıl gözlerini ayarladı da gözlerini çıkartıyor ya.
4'e 20 kala Ömer o.
He he.
Eğer sıktıysa Ömer onu boğarken patlamıştır tabii.
Patlamıştı diyor.
Bu hepsinin üstüne yatkan ya. Pırt pırt ko'zlari chiqqan.
Bak çıkıyor, bak çıkıyor. Devam et, devam edelim. Çalıştır bakalım. Bak kuyruğunu gördü şu anda, çıkıyor.
Gitti. Bir tane avcı gitti demek ki.
O yana geliyor, yana geliyor.
Hı?
Gene gelecek he, gene geliyor.
Şimdi ben oradan o alttan alayım da.
Yana geliyor.
O kamerada indirelim oraya.
Daha az da indirelim. Evet. Evet arkadaşlar, kameradan gördüğümüz kadarıyla ay kız girdi, çıktı.
Ay kız mıydı?
Ay kız, ay kız.
Ehe, ay kız. O şimdi bir tane almıştır Ömer. Bir daha gelir o zaman o.
Tabii.
Bir daha gelir de görünür mü?
Gözü gözükecek ya.
Bir daha görünüyor galiba.
Ne gel.
Hızlı çekim yapabilir, hızlı sarabiliyor musun?
Sarıyor.
Hızlı sar bakalım. Bak o traktör gitti. Kim gitti?
Sami gitti.
Sami gitti. Bak tavuk orada şimdi.
Aa, tavuk. Tavuk orada çıktı.
Bak tavuk kaçıyor bir şeyden ama. Bak bak bak.
He.
Köpek orada bak, tavuk köpekten kaçıyor Ömer.
Aynen.
Köpek göremedi bunu demek, kenardan girdi. Bak bak bu da köpek de oradan bağırıyor. Trump da oradan şey yapıyor bak.
Hmm.
Trump gördü.
Kızıyor bir şey. Kim o? Serdar.
Serdar git.
Serdar gitti.
Hı.
O tavuk yana geliyor.
Bak bir şey mi girdi?
He?
Sanki bir şey geçti beyaz bir şey.
Pişman.
Ah gene çıktı bak köpek, gördün mü? Gördün mü Ömer?
Gördüm gördüm.
Hı.
Bak gene çıkıyor bak. O deminki değil mi o?
Hmm.
He demek.
Aynısı o da.
Yavaşlatın, yavaş geçsin şimdi.
Ağzında öyle az daha gel bakalım, ağzını göremez miyiz la?
Alıp alıp çıkmış götürmüş.
O daha önceden başlamış demek ki.
Bak bir daha gidiyor sanki.
Evet arkadaşlar. Suçluyu tespit ettik. Ay kız. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonuna geldik. Suçluyu tespit ettik. Ay kız giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Şimdi ona ya bir ceza ya bir ders vermemiz lazım. Ya da onu bu çiftlikten uzaklaştıracağız.
Meni elime veren insanım gibi.
Kameralardan yakaladık. Hepinize seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.